Artık üzerimize biraz barış düşsün, üzerimize biraz güzellik düşsün, üzerimize biraz rutin yaşamın hayat sevinci düşsün. Bunu bekliyoruz, bunu istiyoruz. Türkiye'de barışı, demokrasiyi, adaleti getirmenin tek ve biricik yolu, Türkiye'yi açık faşizm koşullarına sürüklemeye çalışan bu ittifakın dağıtılması ve onun yerine demokrasi güçlerinin beraber olabileceği bir iktidarı kurmaktan geçer. İlkece bu duruşumu bir kere çok açık olarak ifade etmek istedim. Başta Kürtler olmak üzere Aleviler, solcular, kendini muhalif olarak gören kim varsa hepimiz ondan üzerimize düşeni fazlasıyla aldık. Artık üzerimize biraz barış düşsün, üzerimize biraz güzellik düşsün, üzerimize biraz rutin yaşamın hayat sevinci düşsün. Bunu bekliyoruz, bunu istiyoruz. Ben parlamento içinde ve parlamento dışında bu demokratik dayanışmanın var ama eksik olduğunu düşünüyorum. Bunu daha da geliştirmeliyiz. Hiç kimseye bizim sen niye yoksun diye itiraz etme ya da söylenme, serzenişte bulunma hakkımız yok. Hep beraber bir davranışı göstermeliyiz. A K P M H P birlikteliğinin önümüzdeki dönemde de uzamasına vesile olmayacak her türlü davranışı bugünün stratejik adımlarıyla birlikte atabilmek ve planlayabilmenin önümüzdeki zaman dilimi açısından yaşamsal olduğunu düşünüyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun.